Tire Küçük Sanayi Sitesi Yapı Kooperatifi üyeleri kooperatif tarafından düzenlenen birlik ve beraberlik yemeğinde bir araya geldi. Programda kooperatife geçmiş yıllarda emek vermiş üyelere plaket takdim edildi. Bugünkü organizasyona bakarsak bu ilk defa yapılıyor. Tire Küçük Sanayi Sitesi Yapı Kooperatifi üyeleri kooperatif tarafından düzenlenen birlik ve beraberlik yemeğinde bir araya geldi programda kooperatife geçmiş yıllarda emek vermiş üyelere plaket takdim edildi. Vedat Akış, Sayın İlker Görken Erli, Sayın İbrahim Öteri sahneimize davet ediyoruz. Yine plaketlerini Almak üzere Sayın Mehmet Yüksel'i sahnemize davet ediyoruz. Evet Sayın Mehmet Yüksel'i evet, sahnemize de davet ediyorum. ediyoruz. Son yıllarda yaptıkları yatırımlar ve hayata geçirdikleri projelerle adından sıkça söz ettiren Tre Küçük Sanayi Sitesi Yapı Kooperatifi önceki gece birlik ve beraberlik yemeği düzenledi. Kooperatife ait Sangard'ın Kır Düğün Salonu'nda düzenlenen yemeğe Tire Belediye Başkanı Salih Atakan Duran, Siyasi Parti Temsilcileri, Oda ve Kooperatif Başkanları ile birlikte çok sayıda davetli katıldı. Üyeler arası ...birlik ve beraberliği artırmaya yönelik düzenlenen geceye... ...sanayi esnafları da tam kadro katıldı. Kadro, Gecede açılış konuşmasını yapan Kooperatif Başkanı Mehmet Hızlan... ...Kooperatif'in kuruluşundan bu yana gerçekleştirilen projelerden bahsederek... ...tüm davetlilere katılımlarından dolayı teşekkür etti. Kooperatif'imizin kuruluşundan bu yana yönetim ve denetim kurullarında görev yapmış tüm arkadaşlarımıza, belediye başkanlarına, işçisinden bekçisine, kimin emeği varsa huzurlarınızda hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Kooperatif bugünlere kadar geldiyse onların da hizmetlerini unutmamak gerekir. En son 2000 yılında yapılan dükkanlardan sonra biz de 2014 yılından itibaren üyelerimize yeni dükkanlar yapmaya başladık. 193 adet dükkanla devralmıştık. Bugün 320 adet dükkana ulaştık. Az bir yolumuz kaldı. 35 veya 40 adet daha dükkan yaptığımızda kooperatifimizin inşaatı tamamlanmış olacak. Ve bu da en fazla 2 veya 3 yıl içerisinde Bitirmeye gayret edeceğiz. Kooperatifin hayata geçirdiği San Garden Kır Düğün Salonu ve devam eden iş yeri projesiyle ilgili açıklama yapan Başkan Hızlan projede sona gelindiğini belirtti. E son yıllarda artan iş kolları, değişik sektörler de sanayimize geldikleri için biz bu alanda biraz daha şanslıydık. Ama bugünkü organizasyona bakarsak bu ilk defa yapılıyor. Daha evvel de böyle birkaç defa düşünmüştük ama bu salonumuzu bitirmeye hedefliyorduk. Bu salon tamamıyla üyelerin katkılarıyla, üyelerin kendi öz malı, kooperatifin malı. Burada böyle bir etkinlik yaparak, böyle bir alan yaratarak hem kooperatif bir gelir kaynağı yarattık hem de kooperatif üyelerinin burada kendi öz mallarında, yarın kendi cemiyetlerinde daha uygun şartlarda kullanılması için bir alan yaratılmış oldu. Dükkanlarımız yüzde sekseni tamamlandı. Bir yüzde yirmilik bir kısım kaldı, yüzde onluk bir kısım hatta. Yani biz 30-35 dükkan daha yaptığımız zaman sanayi tamamen bitmiş olacak. Küçük sanayi sitesi içinde yer alacak yeni dükkanlarla ilgili de konuşan başkan projeyle ilgili detaylı bilgi verdi. Hiçbir zaman hiçbir şekilde otogalericiler sitesi cümlesini kullanmadım. Bizim bu alanda yapmış olduğumuz dükkanlar sanayi sitesinin sosyal tesis alanı dediğimiz ee, sadece ticari amaca uygun iş yerleri. Buralarda imalata izin vermiyoruz. Buralarda e, lokanta olabilir, çay ocağı olabilir, eczane olabilir, e, sanayi ürünlerinin yedek parçaları olabilir. Sadece ticarete dayalı ama e, bu arada bize e, bununla ilgili... Galerici camiasından dostlarımız da geldiği için onlara da verdik. Ya Baktığımız zaman dükkanlar onların istediği şartlara da uygun, diğer ticaret yapan e, insanların şartlarına da uygun. Bu yüzden öyle e, biz galerici cümlesini, otomobilciler e, sitesini kabul etmiyoruz. Çünkü biz küçük sanayi sitesi yapı kooperatifiyiz.